Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere kahvaltıda fincanda yumurta yapacağım. Şimdi az önce çektim videoyu da çekmemiş. O yüzden içine yağları koymuştum. Şimdi üç tane fincan lazım. Fincanların içerisine şöyle bir tat, tatlı kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Siz tereyağı da sürebilirsiniz. Şimdi fincanların içine kişi sayısına göre ben üç kişilik yapıyorum. Şöyle yumurtalarımızı kırıyoruz. Evet, üzerlerine şöyle çok az tuz gezdiriyoruz. Az gezdiriyoruz çünkü sosunda da tuz olacak. Şimdi fincanlarımızın sığacağı kadar bir tencere şu şekilde yerleştiriyoruz tenceremize. Ve yarısından, fincanın yarısından çok az yukarı çıkacak kadar su koyuyoruz. Çok az çıksın su. Evet, yani yumurtaların hizasına gelsin. Ve kapağını kapatıp şu şekilde ocağımıza koyuyoruz. Yumurtalarımızın e, pişme süresi sizin damak zevkinize kalmış. Katı pişmesini istiyorsanız daha uzun, rafadan e, olmasını istiyorsanız daha kısa. O artık sizin kendi zevkinize kalmış. Şimdi ocağımıza alıyoruz. Pişince göreceğiz. Şimdi yumurtamız pişerken ben üstünün sosunu hazırlayacağım. Şöyle büyük bir diş sarımsak şeyi için, üzerinin harcı için onu dövüyorum. Evet, yumurtamız kaynarken diğer tarafta ben şimdi üzerinin sosunu yapacağım. Çeyrek çay bardağı kadar zeytinyağı. Çeyrek çay bardağından da daha az olabilir çünkü üç kişilik. Siz kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, dövdüğümüz sarımsak. Siz tereyağı kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi zeytinyağı kullanıyorum. Evet, şu şekilde.
Sarımsağımız hafif kavrulduktan sonra yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik, top kekikten, sivri kekik değil top kekik, bir çay kaşığı kuru nane, çay kaşığının ucuyla, biz çünkü acı yiyemiyoruz, şöyle çok az pul biber, siz daha fazla koyabilirsiniz. Ve en son benim baharatlarda olmazsa olmazım bir çay kaşığı dolusu kimyon. Ve Allah ne verdiyse diyormuşum. <laughs> Yok, bu kadar baharatımız. Evet. Şimdi çok az kavuruyoruz baharatımızı. Yumurtamız burada. Bakın pişti. Şimdi onları fincandan çıkartacağım. Evet, yumurtalarımızı çıkarttık. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla kenarından şöyle hafifçe iç açacağız arasını. Evet, şimdi üzerine yağsını dökeceğiz.